Base'ini daha almamışız.
<laughs> Gerizekalı. Ah. Ok atıyorum. Şuna ok atayım. Buna vurayım. Buldum. Ah buyur. Aha vurdum kafana. Zınk buraya. Zınk şöyle.
Ay ödüm patladı.
Zınk şöyle.
Ha ben.
Gönlüm sarhoştur. Muhteşem bir ulti geliyor. Hazır mısınız arkadaşlar? Lan ona gitmiyormuş buradan, ağzına vurayım. Ya buradan ona gitmiyormuş ki. Oha!
Gözlerinin önünde öldü biliyor musun?
Yani gerçekten küfürlük bir vuruştu.
Oha! Teşekkürler, teşekkürler. Beni...
<laughs> Kanka sen nasıl bir salaksın?
Aha mal.
Etkilenecek bir insan olarak görmemişim.
Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede o eski taş fırın erkeği?
Ben hızım. Kaçav.
Ne oldu hız? Ne oldu? Yamuldun hız ha? Seni kurtardım hız.
Zorladım evet.
Kristo kız mısın? Kristo kız mısın? Kız mı? Kız mı?
Ya mal mısın? Nasıl alamıyorsun ya?
Ya kapa lan çeneni mal.
Jet kız mısın?
Sikmiş oğlum sen.
Jet kız mısın? Kız mı?
İplenmiyor musun lan ortamında? Gelmişsin burada konuşuyor.
Kız mısın?
Ezik.
Kız mısın? Kız mı?
Oğlum tamam lan ben seni ipleyeceğim merak etme sen.
Kız mısın?
Gel gel ben seni takacağım gel.
Kız mısın? Kız mı?
Ay canım oğlum adamın hiç kimsesi yok lan. Yazık lan.
Kız mısın?
Ezik görün lan birazcık. Hadi lan hadi.
Kız mısın? Kız mısın?
Hadi gelin lan ezik görün birazcık.
Kız mısın? Kız mı? Kız mı?
Öldük abonesi olan Kerem bunu beğendi.
Uf. Söyle.
Azıcık ezik görün.
Kız mısın? Kız mı? Jet, Jet, Reis. Kız mısın? Jet kız mısın?
Lan sus.
Kız mısın? Kız mı?
Mutelemiyor.
Jet kız mısın?
Oyun oynuyor mal.
Jet kız mısın? Kız mı? Kız mı? Değil mi? Bence de öyle. Aynı ben. Spike burada.
Belki ölürsen çok komik olmaz mı?
Ne? Ne?
Okulda
Sen biri de konuş en azından dedim.
heh, git şey sor en azından dedi.
Aa, 2 kill aldım. Dön diye demiyorum ama dönmesen daha iyi.
Başka almaya gelmiş. Sen diyorum niye bu? Bence zordur. Oy 2 yaşa.
Ha kolay.
Oy.
De ki Jet senden daha iyi.
Jet kız mısın? Oy buna da vurdum. Kardeşim köre attım, koş.
Arkadaşlar adam yeşil kutuda.
Onu da aldım.
Ne içtin acaba az önce merak ettim açıkçası.
A var, A var, A var. Tuzağım kırıldı. Atsam ölür müyüm Kerem?
Bilmem.
Bridge kadim ellerde.
Bak farkındayım. Adam arkada.
Gösterdim ya, işaretledim. Güzel. Güzel. Çok eğlendim biliyor musun? Uy, Reyna'nın beynine bir vurdum. Sen niye öyle dedin ki şimdi bana?
Sen arkadaşın mısın?
Evet, Gülce bir soru sordu ya, versene.
Soru neydi?
İki tane daha long var. Tutun ki düzeleyim, sonumu göremeden delirmek üzereyim. Haha enayiler.
Ama.
Niye şey yaptın ki?
Aa, fayda atmadım ultisini.
Evet. Ve öldü enayi.
Az geliyor.
Allah Allah, benim de mi mikrofon bitiyor lan? Bu iş.
Yani en yükseği yeşil ve bir şey var.
Aa, evet.
Yeşil abla.
Şu killjoy'u vursaydım.
Ama sesi güzel bence.
Hayır.
İndi. Heaven, Heaven.
Hı.
Screens.
Oh. O iş.
16'ydı. <laughs> Sayda savunmak lazım.
Ben var ya malım mal.
Main var.
Böyle gider.
Ağzına tükürdüm onun.
Ya geri zekalıyım.
<laughs> Ne lan?
<laughs> Gerizekalı ya.
Ya.
Sağ ol, sağ olsun. Kardeşim.
Sağ ol kardeşim benim.
Kız mısın? Kaç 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 arkadaşlar.
Kurtaramadım, kurtaramadım.
Bombanın içine oturdum ya.
Gözlerimin önünde.
Gözlerimin önünde ah.
Gözlerimin önünde ölmüş. Mutluluğuna dayanamadım.
İşte gerçek sadık bir dost.
Cypher'a dayanamadım.
Mina silah avcısı ya.
Ya.
Tam aç şu olarak görevini yerine getirdim bence.
Güzel kardeşim. At artık onu.
Kanka ulti sana.
Bazılarının vardır da her şakanın yoktur. Yani ima etmek amacıyla yapıyordum.
Şeyin şeylerime.
Hı hı.
Evet, doğru. Mal ben de var.
Lan mermisi yokmuş. <gasps> Kör adamı. Lan malım.
Biliyorum.
Lan, ay ben ne sandım? Ay malım dedin ya. O sırada Minasu'ya can veriyordun ya.
Hmm.
Minasu'ya malım dedin sandım. Benim malım anlamında.
Nasıl bir
Ha.
Çok komik olurdu öyle de.
Ha. Sen bugün
<laughs>
hangi kafaya
Gülce. Sen bugün bir değişiksin Gülce.
Abi gerçekten öyle sandım.
Eline sağlık Sage.
içip gelmişsin biraz.
Tamam neyse. <laughs> Devam.
Arkanda ben varım, onu kaldırman.
Zor.
Solunda pompalısı vardı. Side arkasına geçmiş olabilir.
Allah'ım Allah'ım. Oy harbiden oy. Niye girmedik lan?
Ve C side.
Ya niye elime operatör alırım ki? Ben mal mıyım oğlum? Evet.
Hayır.
Sen malısın.
Lan.
Bence komik. <laughs> Kerem.
Ne?
Tuzlu su içsin.
Ne yapıyor orada? Evet, bu cross'ta nasıl sprey attın diyeceksin değil mi?
Kaçmak her zaman Duysaydın.
Ne? Kaçmak her zaman kurtulmaktır mı dedin?
Bilmem öyle mi dedim?
<laughs> Söylesene Abel.
O da bilmiyor ki. O da bilmiyor.
Random attı değil mi sonunda? Kaç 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 kaç.
O palan Ermenidir.
Oy. Oy.
Oy. Aa.
Aldık bu eli, ben biliyorum ya. Benim bildiğim Minasu.
Hemen altında fantom var. Teşekkürler.
Aa, onu duydu ya, bak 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 tipe bak bak. Konuşamamış olsam da.
Ne? Ne?
Kaldıracağım kaldıracağım. Kim öldü bizde?
Görmedi.
Bu öldü bu.
Benim ultim nereye gitti ya?
Yım yım yat. Yım. Yım yat.
Oh, let's fucking go bro.
Yım yat yat. Sen de yat. Sen de yat. Sen de yat. Sen de yat.
Hadi.
Sen de yat. Bence gitmeyelim. Ben giderim ama.
Adamın dikkati bozuldu ama gördün mü duvarı?
Evet. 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 Daha çok. Uf uf.
Hareketi yaparsan.
Siz çok küfürbaz insanlar oldunuz.
Değil mi? Çok bozdular ya.
İnsanlar oldun.
Oldunuz.
Tamam.
Lan oldunuz dedim.
Tamam. Tamam diyorum lan, tamam diyorum.
Hey.
Allah.
Bağırma lan milletin içinde.
Tamam diyorum, ne diyeyim? Tamam diyorum.
Bir map'e dağılalım, bir map'e dağılalım.
Sen niye bu kadar alıngansın Mina? Ha, aa, bir dakika, Spike kalmış lan.
Ya ne bridge'ler var.
Ben ne yangınlar gördüm.
Allah seni
Hiçbiri öldürmedi.
Site arkası,
Sen ateşten korkarsın.
Kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım. Böyle
Hiçbiri öldürmedi.
Sen de git. Unut. Öldüm ben, Allah'a emanet. <laughs> Son görevim.
Neredeyim ananı?